Videomuza hoş geldiniz. Yabani dizimizin yeni bölümünde heyecan yine dorukta olacak. Maalesef her zamanki gibi Alaz ve Ali arasındaki rekabet günden güne daha da büyüyecek. Maalesef Alaz Rüya'yı Ali'ye kaptırmanın acısını öfkesini içinden atamayacak. Günden güne Ali'ye karşı olan öfkesi katlanarak daha da büyüyecek ve bir an önce Ali'den kurtulmak için tehlikeli adımlar atmaya başlayacak. Öte yandan Güven ve Ali'nin yakınlaşması Neslihan ve Serhan'ı korkutacak. Serhan Neslihan'ı Güven'e kaptırmamak için elinden geleni yapacak ama ikili arasında sürekli tartışmalar yer alacak. Çok geçmeden Serhan ve Neslihan arasında Güven için tartışmalar başlayacak. Bu tartışmalar çok geçmeden Neslihan'ı yoracak. Bu tartışmalar ise Şebnem'i oldukça mutlu edecek. Şebnem Neslihan ve Güven'i sürekli bir araya getirmek için hamleler yapacak, maalesef Şebnem sinsi sinsi planlarını dost gibi gözükerek uygulamaya devam edecek. Diyelim ve analiz videomuzu burada sonlandıralım. Dizi hakkında daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.